Evet arkadaşlar, otomatik araçta L parkta U dönüşünde ve yirmi beş metredeyiz. Arka arkaya yapacağız hepsini. D konumunda geldik buraya. Şimdi burada sağ sinyal vermek şart değil. Ama elim alışsın diyorsanız vermeniz de hata değil. Şimdi ortanın bir tık sağından gireceğim. Dikkat ederseniz silecek ucum sarı çizgiyle temas sağlıyor. Temas sağladıktan sonra daha sağa kırmama gerek yok. Artık düz konumda girebilirim. Şimdi burada öne doğru biraz taşabilirim dubayı. Vitesimi geriye alacağım. Geriye aldıktan sonra hemen şurada sağ taraftaki dubayla direksiyonum düz konumda olacak. Dikkat edin buna. Gördüğünüz üzere aynayla dubayı yaklaştıracağım. Bir tık arkasına aldım. Şimdi burada eğer şu an gördüğüm şekil tam olarak bu. Burada eğer o duba çok yakınınızda hissediyorsanız, çok dibinizde hissediyorsanız bu dubayı ne kadar arkaya alırsanız o kadar kurtarır. Ama şu an şu mesafe, şu boşluğu kapatmam benim için yeterli. Direksiyonumu tamamen bitene kadar referans aldığım tarafa sağa çevireceğim. Sağ ayna içimden orada yerde kavisli bir sarı çizgi var. Onu eziyor muyum diye bakacağım. Gördüğünüz üzere ezmiyorum. Hemen sol burnum şuradaki dubaya vuruyor mu diye bakıyorum. Gördüğünüz üzere dubaya burnum vurmuyor. Çay ocağını tam karşımda göreceğim. Dümdüz olduğumu anlamak için de şuraya hizalamam lazım. Gördüğünüz üzere şu kumaşın bitiminde şuraya hizalıyorum bunu. Şurada duba. Şimdi direksiyonum artık düz konuma gelecek. Önce bir Nisan, sonra iki Nisan. Düz konuma getirdim. Omuz hizama duba gelene kadar düz konumda gideceğim. Omuzumla dubayı hizaladım. Yavaş yavaş yapacağım bunları. Omuz hizamda duba. Parkım tamam. Sağ sinyalimi vereceğim. Vitesimi öne alacağım. Şimdi ne yapmıştık? Şu öndeki dubayı şuraya getirmiştik. Bunu buraya getireceğiz. Yavaşça geliyorum ki şunu şuraya hizalamam lazım. Şimdi bunu buraya hizaladıktan sonra direksiyonumu artık tamamen gideceğim yöne doğru, sağa doğru sık, sıkıca iyice çeviriyorum. Ayna içinden bakıyorum. Kavisli çizgi eziyor muyum diye, burnum vuruyor mu diye bakıyorum. Vurmuyor. Artık yolu karşımda görmeye başladım. Direksiyonu toplayabilirim. Bunu tam böyle düz olduktan sonra aracı durdurup da toplayabilirsiniz. Sağ, artık U dönüşü yapacağım için sol sinyal vereceğim. Hemen şu çimenin oradaki dubaya bir tık sağlı gelebilirim. Oradaki dubalara vurmadan. Bunları yan yana koyacağım.
Şu an gördüğüm açı tam olarak bu. Bu şekilde gördükten sonra direksiyonumu tamamen sola çeviriyorum. Yani şuradaki boşluğa doğru gideceğim. Gideceğim yöne doğru çeviriyorum. Dikkat ederseniz aynam sarı çizgiyi geçecek. Karşımda duvar var. Duvara vurmayacakmışım gibi. Şu iki duvar arası, üç duvar arası duvar. Öne doğru biraz gidiyorum. Aynam şu an gördüğüm açı tam olarak şu. Sarı çizginin çok az geçmiş. Bir santimden daha fazla değil. Bir santimden daha az olabilir. Direksiyonumu artık tamamen tersi yönüne sağa doğru çevireceğim. Vitesimi geriye alacağım. Tamamen sağlı, vitesim geride. Yine aynam. Arkamdaki duvara vurmamaya çalışıyorum. Şu kısa çizgi var. Kısa çizgiyle yaklaştığında artık durduruyorum. Ucu değebilir bile. Şu an gördüğüm açı tam olarak şu. Şimdi direksiyonumu artık tamamen sola çevirebilirim. Vitesimi öne alacağım. Tam solda gidiyorum. Bakın şu karşımdaki dubaya yaklaştıkça direksiyonu açıyorum. Derdim o dubayı ezmemek. Şu an yirmi beş metreye giriyorum. İki uzun çizgi sarı. Aradan giriyorum. Kendimi düz şekilde konumlandıracağım. Düz gittiğime emin olmam lazım. Dikkat ederseniz yine sarı çizgimle hizalıyım. Öndeki dubaları camda tamamen bitirmeme gerek yok. Sağ aynamada, sol aynamada bakarak yirmi beş metre geri geleceğim. Geri vitesi alıyorum. Şimdi ben size tek tarafı göstereceğim ama ikisini de kontrol edeceğim. Bakın direksiyonumun dümdüz olması lazım. Bu şekilde olursa şu kadar bile olsa sağa eğim verir. Ya da böyle olursa sola eğim verir. Bunun dümdüz olduğuna emin olacağım. Çok sıkma direksiyonu. Bırakıyorum freni. Tamamen bırakmıyorum bile. Yavaş yavaş gidiyorum. Hızlı gitmek zorunda değilim. Şimdi bakın arabayı düz konumlandıramamış olabilirsiniz. Sola yaklaşıyorsan hafifçe sağa doğru, sonra düzelt. Bakın sola yakındım, şu an açıldım. İşaretli dubayı görene kadar. İşaretli dubayı gördüm. Solumda artı işareti, şu, o da şurada sağımda. İkisini de gördüm. Hangi parkurdaysam o yöne sinyal vererek parkım tamam.